Hoş geldin Aneta. Evet, çok tatlı, bir tek bebek bekleyen bir hanımefendi var yanımda. Vallahi bilmiyorum ne yapacak. O zaman ben Cem ve hakemimiz Şeyda Hanım'ı buraya çağırmak istiyorum. Evet Cem, ne yapılacak?
Tavaları elle bükecek.
Evet, anlıyorum.
Bir dakika içerisinde en çok tavayı elle bükme rekor denemesi yapacak.
Öyle mi?
Kuralları birazdan açıklayacağım. Yani burada tabii önemli kurallar var çünkü.
Tamam. Hayır, ben şu an biraz şaşkınım çünkü çok sessiz, sakin, çok hanımefendi böyle hem de anne olacak. Yani böyle bir şeyi nasıl yapacak bilmiyorum gerçekten.
Önden bir sen dene istersen bir tanesi.
Ee, ben evet bir bakabilir miyim? <laughs> Bir tanesini elime alıyorum. <clears throat> Aneta. Gördüğünüz gibi gerçekten bir tava. <laughs> Ve Aneta bunu elleriyle bükecek. Ya Cem nasıl bükecek bu tavayı ya? Bu bildiğin tava.
Evet, şimdi gösterelim bu tavayı. Evet, bildiğimiz bir tava, normal mutfak gereci. Her yerden satın alabileceğiniz normal bir tava. Çapı yirmi sekiz santim ve kalınlığı, saç kalınlığı da iki milimetre. Tavanın özelliği bu. Normal, modifiye edilmemiş normal bir tava bu.
Evet. Hı hı.
Bunu nasıl bükecek? Çıplak elle bükecek. Herhangi bir eldiven kullanmayacak ve koruyucu madde kullanmayacak.
Ha.
Bildiğimiz eliyle bükecek.
Hmm.
Burada dizinin üstünü, yani uyluk kemiğini kullanabilir ama ayaklarını kaldırmayacak öyle. Yerden kaldırmayacak.
Aa, niye ya?
İki ayağı da yerde olacak, yere basılı olacak ve bir dakika içinde bükeceği tava sayısı önemli.
altmış saniye.
Peki kaç tane tava bükmesi gerekecek? Onu da Şeyda Hanım'a soralım.
Yarışmacımız tam beş tane tavayı bükmesi gerekiyor.
Bir dakika içinde. altmış saniye içinde beş tane tavayı, bu bildiğimiz demir tavayı, demir mi o bilmiyorum da.
Bir dakika içerisinde.
Şimdi saç yani kalınlığı evet.
Saç. Ama yani güçlü bir şey yani.
Tabii.
Onları bükecek ve beş tane.
Ve, ve bükülmüş sayılabilmesi için onu da ekleyelim e, Şeyda Hanım'a. E, yirmi dört santimi, yani büküldükten sonraki en kalın yerinin genişliğinin yirmi dört santimi geçmemesi gerekiyor ki bükülmüş kabul edilsin.
Oho. E çok zor.
O yüzden büküldükten sonra Şeyda Hanım tek tek kontrol edecek.
Aneta bu çok zor.
Tak, ale wszystko wymaga.
Zor ama her şeyi yapmak mümkündür.
Vay, alkışlayalım o zaman. Her şeyi yapmak mümkündür dedi. <laughs> Peki o zaman Aneta hazır mısın?
Evet, hazırım.
Peki o zaman e, Şeyda Hanım senin süreni de tutacak. Ben de böyle arkaya çekileceğim.
İlk tavayı vereyim.
Çok heyecanla izleyeceğim.
Evet, şu anda hazırlık yapıyor.
Dediğim gibi dizinin üstünü, uyluk kemiğini kullanabiliyor ama ayağı yerde basılı olacak. Ve süre başlaması için Şeyda Hanım'a bakıyoruz.
Hazır mısın? Üç, iki, bir, başla.
Ve yeni bir dünya rekoru için süre başladı. İlk tava bükümü de şu anda gerçekleşiyor. Muazzam bir güç gerçekten. Olağanüstü. İlk tavayı bitirdi. İkinci tavaya geçti. Elleriyle iki milimetre kalınlığında yirmi sekiz santim çapındaki tavada ikincisi bitti. Şimdi üçe geçti. Saniyeler ilerliyor. Üçüncü tava. Üçüncü tava da bitmek üzere. Ve şu anda üçüncüyü de bitirdi.
O, otuz saniye.
Dördüncüye geçti. otuz saniye yeterli bir zamanı var. Dünya rekoru için yeterli bir zaman var. Şimdi dünya rekoruna doğru gidiyor Aneta. Dört de bitti. Beşinci de dünya rekoru için kıvırıyor şimdi tavayı. Evet, biraz yoruldu tabii Aneta. Yoruldu, çok normal. Ama saniyeler var. Yeterli süresi var.
Son on saniye.
Beşinci tavayı da büktü.
on saniye.
Şimdi altıncı tava.
Sekiz.
Altıncı tavayı da bükmek üzere. Son bölüm. Altıncı tavanın sonunda Aneta son gücünü de kullandı ve altıncı tavayı da bitirdi. Evet, şimdi geldik en kritik ana. Çünkü altı tava büküldü ama bu tavaların geçerli olabilmesi için, dünya rekoru olabilmesi için en kalın bölgelerini, en kalın noktalarını e, Şeyda Hanım şimdi ölçecek. yirmi dört santimi geçmemesi gerekiyor. Dünya rekoru olabilmesi için bu çok önemli. Guinness World Records'ın kuralları bütün dünya genelinde böyle. Dilerseniz buyurun tek tek tavaların e, genişliklerine bakalım. En kalın noktalarına ben de size yardım edeyim.
Birkaç soru sormak istiyorum sana. Ee, dünyanın en güçlü kadını ünvanı sende. Doğru mu?
Zgadza się. Jest
Ben şu anda dünyanın en güçlü kadınıyım.
Peki bu sana nasıl hissettiriyor? Nasıl hissediyorsun kendini?
Sizin gibi hissediyorum.
zupełnie tak samo jak
Yani normal bir bayan gibi.
Ay teşekkür ederim. Ben hiç böyle şeyler yapabileceğimi düşünmüyorum ama. <laughs> Peki bu güçlü olduğunu e, ne zaman öğrendin? Ne zaman farkına vardın?
miałam.
Bu yeteneğimi on altı yaşındayken fark ettim.
Nasıl fark ettin peki on altı yaşındayken?
Poszłam na siłownię.
Benim bu yeteneğimi çalıştığım spor salonundaki hocam keşfetti.
Evet, şimdi Şeyda Hanım geçerli olan tava sayısını bize açıklayacak. Bakalım kaç tava Guinness World Records'ın dünya genelinde koyduğu kurallara uygun şekilde bükülmüş. Kaç tava?
Yarışmacımız iki tane tava bükmüş oldu. Ne yazık ki yeni bir dünya rekoru değil.
Evet, seyircilerimize şunu söyleyeyim. Ben de tek tek baktım. Ee, bazısı yarım santim, bazısı bir santim, bir iki santimle maalesef altı tavanın dördü yirmi dört santimin üzerinde Aneta. Gerçekten müthiş bir performanstı.
Evet ama ya.
Kutluyoruz ama Altı tavanın dördü kurallar gereği geçerli olmadı maalesef.
Peki Aneta, başka şeyler yapıyor musun? Bu tarz böyle e, denemeler, rekor denemeleri.
E, tak, mam już e, kilka z- rekordów na swoim koncie. Nie zajmuję się ale przede wszystkim e, sportem.
Benim birkaç tane rekorum var. Halterde bunlardan sadece biri.
Halter. Kaç kilo halter kaldırabiliyorsun? En fazla kaç kilo kaldırdın?
E, Niosłam na plecach ciężar trzysta trzydzieści kilogramów.
Sırtımda üç yüz otuz kilo kaldırdım.
Oo.
Sırtında üç yüz otuz kilo kaldırmış. Peki bebek güçlü mü doğacak sence? Nasıl?
E, Mam nadzieję, już wiem, że będzie to chłopczyk, mam
Anne!
Erkek bebeğim olacak.
nadzieję, że będzie silny po mamusi.
İnşallah annesi gibi güçlü olacak.
Vay. E, tebrik ederim o zaman Aneta'yı da.
Evet. Dünyanın en güçlü kadınlarından birini şu anda izledik.
Dünyanın en güçlü annesi olacak. <laughs> Ki bütün annelerimiz güçlüdür. Ben biliyorum ama Aneta resmi olarak dünyanın en güçlü annesi olmaya hazırlanıyor şu an. Teşekkür ediyoruz Aneta. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ja bardzo serdecznie dziękuję.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki rekorum için tekrar geleceğim.
Tabii bekleriz. Çok teşekkür ederiz. Ee, her şey için, rekorun için, altı tane kıvırdığın, <laughs> büktüğün tava için, doğacak bebeğin için şimdiden seni kutluyoruz. Ve e, teşekkür ediyoruz. <laughs> Gönderiyoruz.